Efendim, YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir yeni programla ve yeni bir müjdeyle beraberiz. Bugün bayram ve genellikle evlerdeyiz, ben dahil. Toplantılar yapılamıyor, aile bir araya gelemiyor. Benim tabii çocukluğumda biz hepimiz bir yerde toplanırdık. En büyük aile mensubunun evinde toplanırdık. Muhakkak likör verilirdi. Bol çikolata olurdu. Tabii çocukların hoşuna giderdi bayram. Ama yavaş yavaş bu sona ermişti zaten. Son zamanlarda herkes seyahatlerini çok önceden bayramlara programlıyorlardı. Ama bu sefer seyahatlere de gidilmedi. Ama bayram sevgi demektir, paylaşım demektir, tüketim demek değildir. Onun için sizlere bu virüs bayramında hepinizi sevgiyle selamlıyoruz efendim. Evet, bugün bir müjdeyle geldik dedik. Sizi bayramda yalnız bırakmamak için Türkiye Gezginler Derneği olarak yirmi dört yıllık mazimize sığınarak tecrübeli birikimleri, birikimimizle ilk kez bir dergi çıkardık. Bu elektronik ortamda yayınlandı efendim. Yıllardır bize söylüyorlardı işte bir seyahat dergisi çıkartın. Ben hayır dedim. Niye hayır dedim? Çünkü bunu yapanlar vardı. Ne bileyim, Türk Hava Yolları'nın Skylife'ı, Atlas vardı efendim, Voyager vardı, Gezgin diye bir dergi vardı. Bunlar yıllardır bizden çok daha kaliteli, profesyonel kadrolarla dergiler çıkardılar. İçinde bol bol gezi yazıları vardı. Hala Tempo Travel çıkıyor. Onlarla rekabet edemezdik ve olan bir şeyi de ben yapmak istemem. Onun üzerine farklı bir yapı içinde bir dergi çıkarmaya karar verdik. Biraz sonra anlatacağım. E, sayıdan çok kısa zamanda, neredeyse bir ay içinde, özellikle İnci Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Genel yönetmenimize, onun tecrübesiyle, bütün arkadaşların emeğiyle bir dergi çıkardık ve size sunduk. Bu dergi özellikle gezginlere hitap eden bir dergi ama bildiğimiz gezi yazılarından oluşmuyor. Ne var içinde? Bir bakalım efendim. Bir de tabii Tümür Özkan ilk defa Ankara'dan bu dergiyi bize teklif eden, hatta kısmen hazırlayıp gönderen kişi oldu. Onlara teşekkür ederiz. Bir önce başkandan, yani benden bir ön söz var. Kulübümüzde haberler var. Bunu İnci Karaman Hanım hazırladı. Derneğimizin yapacağı, yaptığı, son aylarda yaptığı faaliyetleri içeriyor. Yeni çıkan kitaplarımız, yeni gezilerimiz, İnşallah yakında yola çıkacağız. Bunları içeren ve kayıplarımız, şu anda evlenen olmadı tabii, şu anda evlenemiyorlar ama ileride onlar da olur.
Sonra günümüzün ünlü gezginleri diye bir bölüm açtık efendim. Bu bölümde dernek üyemiz olsun olmasın bize yakın isimleri tanıştırmaya çalıştık. İlk ismimiz Ali Poyrazoğlu'ydu. Ali Poyrazoğlu ile bir kısa gezginlik üzerine arkadaşımız Yeşim Babacan bir mülakat yaptı. Onu göreceksiniz. Sonra fotoğrafçılarımız var. Çok önemli fotoğrafçılarımız var dernekte. Onlarla başladık. Onlar için özel bir bölüm hazırladık. Birinci konuğumuz Türkiye'nin en ünlü fotoğrafçıları İbrahim Zaman'dı. Buna devam edeceğiz. Bir bölümümüz var. Her kadın gezmeyi hak eder diye. Biz her sene Mart ayında altı Mart Kadın Günü'nde onlara ödüller veriyoruz. Gezgin kadınlarımıza. Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Bizim kadın üyemiz erkek üyemizden fazla. Kadınlar daha çok geziyor, daha meraklılar. Bazıları kocalarını öldürüyor, bazıları öldürmeden bırakıp çıkıyorlar. Ama daha çok geziyorlar efendim. Şaka söylüyorum tabii. Ee, ve kadınlar da daha uzun yaşadıkları için ve daha meraklı oldukları için kadınlar dünyanın her yerinde daha çok geziyor. Dikkat edin, Japon turistlere de baksanız Amerika'da hep kadın hakimiyeti vardır. O yüzden biz de onlara bir ödül vermeyi düşündük. Bu ödül çerçevesinde bir köşe açıladık. İlk konuğumuz Madalet Grape Başusta, Türkiye'nin ilk kadın pilotlarından. Onu tanıttık size. Bunu Mürşide Okumuş Hanım hazırladı. Şiirle gezmek. Güzel bir köşe oldu. Her sayı devam edecek. Timur Özkan Bey hazırlıyor bu köşeyi. Üç tane şiirimiz var. Evet, gezi yazılarımız çok ağırlık vermedik. Çünkü gezi yazısı çok ve bizim bir blokumuz var, unutmayın. Blokta iki yüze yakın gezi yazımız var. Onun için bu dergiyi gezi yazıları doldurmak diye bir niyetimiz yok. Ama bir bu sayıda Yakataragano Kızıldan Sarıya diye Rusya'nın Sankt Petersburg ve Moskova'yı anlattı. Her sayımızda bir üyemizi tanıtıyoruz. Devam edecek bu. Ve bu sayıda karavanıyla bütün dünyayı gezen Mete Darcan'ı tanıttık size Ankara'dan. Sonra bir ünlünün gezi yazısını. Bunda pek şu aralar televizyonlarda görünmeyen Yılmaz Erdoğan'ın bir yazısına yer verdik. Kendisine teşekkür ediyoruz. B K M ile her zaman yakın ilişki içindeyiz. Kral Mahallenin İnsanlarım diye bir yazısı ve Yılmaz Erdoğan katıldı bu sayımıza. Daha sonra bir üyemizin gezi anısını yazdık. Bu da Nuran Uyar Hanım'ın İkisinin de Kulakları Çınlasın adlı yazısına yer verdik efendim. Müzikle Dünya Turu diye bir bölümümüz var. Yakataragano hazırlıyor. Burada dünya müzikleri tanıtılıyor. Yol filmleri. Birçok biliyorsunuz dünyaca ünlü yol filmi var. Bunu benim kızım Nil Kural Milliyet Gazetesi'nden e, ilk yayınladığımızda motosiklet günlüğüydü. Yani Che Guevara'nın Arjantin'de tıp okurken arkadaşıyla birlikte çıktığı ve kendisini şekillendiren uzun yolculuğunu anlatıyor.
Bu film özellikle görmediğinizde tavsiye ederim. Sonra bir ülke tanıtıyoruz. Fakat bu değişecek gelecek sayılarda. Diplomatlar ülkelerini anlatıyor olacak. Bu bölümü Mehmet Atar, derneğimizin genel sekreteri, Fahri konsolosu da oldu. Vanuatu'yu anlattı. Vanuatu çok ilginç bir ülke, okuyabilirsiniz. Daha sonra Kiril alfabesi öğreniyoruz Ahmet Coşkun Aydın'dan. Kiril alfabesini özetle size anlatmaya çalıştı ki Rusya'ya gittiğinizde rahatça tabelaları okuyun diye. Gezginlerin dört beş şarkısı var. Bunlardan birini Erol Büyükburç yazmıştı. Aramızda ayrılan tek o. İşte bu o Gezginler şarkısına biz bu sayımızda yer verdik ve Erol Büyükburç'u andık efendim. Seyahatte ne okuyorum? Kitap köşesi. Bunu gene Ankara'dan Timur Özkan Bey hazırladı. Arşivimizden, o kadar zengin bir arşivimiz var ki yani tam yedi tane albüm dolusu. Onları birer birer size eski günlere giderek gezilerimizden, faaliyetlerimizden kareler göstereceğiz. Basında derneğimiz diye bir bölüm var. Tabii çok yer aldı basında derneğimiz. Onları da birer ikişer sizin huzurunuza getirmeye çalışacağız efendim. Bir bölüm de Devlet Operası'ndan Nilgün Serinoğlu hazırlıyor. Bu müzik elçileri. Yani dünyada değişik ülkelerinden ses getiren sanatçılar. İlk topluluk ABBA'ydı. İsveç'in ünlü ABBA topluluğu. Muhtemelen gelecek sayıda Edith Piaf olacak. Fransa'nın kaldırımı, kaldırımların serçesi olan Edith Piaf efendim. Gezginin kareleri, fotoğrafsız bir gezi dergisi olamaz. Gene Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Uğur Demircan hazırlıyor bu köşeyi. Ve sizlerden de bekliyoruz. İki üyemizin, iki de dışarıdan fotoğraflarını yayınlıyoruz. Instagram'dan bir yarışma açacağız. Oradan bize ulaşacaksınız. Bulmaca. İlk defa gezginler için bir bulmaca hazırlandı. Her sayıda da olacak. Bunu da doçent doktor Vehbi Altunçul hazırlıyor efendim. Dergimiz bunlardan ibaretti. İndirin, girin, bize destek olun, önerilerinizi bekliyoruz efendim. Böylece kağıt tüketmiyoruz, doğaya zarar vermiyoruz. Ama siz istediğiniz sayfada indirip kendinize koruyabilirsiniz tabii. Ve böylelikle yirmi dört yıl sonra Türkiye Gezginler Derneği bir yayın organına sahip oldu. Senede dört defa çıkacak. Bundan sonraki sayımız Eylül'de yayınlanacak. Ve şimdi hazırlığa başladık Eylül sayısını. Daha güzel, daha renkli size ulaşmak için. Yeni bir kazancımız daha oldu. Türkiye'nin en tanınmış karikatür sanatçılarından Mühittin Köroğlu sizler için her sayıda bir karikatürünü, gezgin fotoğrafı karikatürünü paylaşacak efendim. Daha başka sürprizlerimiz olacak. Tabii ki değişeceğiz zaman içinde. Evet, hepinize bol okumalar, bol seyahatler, iyi bayramlar diyorum efendim. Sevgi dolu günler olsun.